Çocuklar bize ne geldi? Ne geldi bize?
Oyuncak.
Boyama evi geldi, hem de kocaman.
Kocaman.
Şimdi biz bu evi açacağız.
Açalım hadi.
Kuracağız. Sonra ne yapacağız?
Koyacağız.
Sonra boyayacağız.
Koyacağız.
Rengarenk.
Hadi açalım.
Evet. Kutusu da çok güzelmiş. Kutusu da boyamak için.
Ben bıçak alayım.
Bıçak almıyorsun, gel. Bıçakları çocuklar alamaz. Şimdi ben bunu açacağım ve kuracağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi el sallayın.
Anne, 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 anne.
Kurunca da göstereceğiz birazdan. Evet.
Çocuk.
Evet çocuk. Onu da boyarız, tamam mı?
Evet.
Tamam. Şimdi kuracağız. Kurduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu evimizin çatısı.
Anne yeye yap.
Böyle. Bu şekilde bir çatımız var.
Yeye. Anne yeye yapsana.
Penceresi var. Bu şekilde. Dur oğlum, bunları şimdi hepsini açacağım sırayla, tamam mı? Bu neymiş?
Anne camı da ver. Anne camı
Bu evin bacası. Bakın. Evimizin bacası.
Anne camı açsana.
Dur şimdi değil, birazdan sırayla kızım.
Anne camı açalım.
Ama yırtma, bekle ben. Siz oturun, beni bekleyin. Ben bunun hepsini kuracağım ondan sonra, tamam mı? Bu bir duvarımız. Aa, çocuğa bakın. Aa, bu bir duvar. Tamam, elle ama zarar verme, tamam mı kızım?
Ay ben sana yardım edeyim.
Bu öbür duvarımız. Burada da bir çocuk var. Aa, burada kız var. Burada da erkek var. Rodin kızı boyasın.
Bu da kızım.
Solin erkeği boyasın. Ya da Rodin erkeği boyasın, Solin kızı boyasın. Bu da oyun evinin diğer parçası ve kapısı var burada. Dur, elleme bir dakika Solin.
Anne nasıl yapacağım?
Şimdi ben kuracağım Solin. Bırakır mısın kızım?
Nasıl yapacağım?
Bu da diğer tarafı. Kurunca görüşürüz. Arkadaşlar biz evimizi kurduk.
Anne, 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 anne.
Çok güzel oldu boyama evimiz.
Anne! Burası da var.
Evet. Penceresi var orada. Çatı penceresi o.
Anne kapanmıyor.
Bak burada da camımız var.
Anne kapanmıyor.
Şimdi camımızın açıyoruz, camımızın pencerelerimizin.
Anne kapanmıyor. Anne sen buraya tak.
Böyle. Solin neredesin Solin? Aa, Solin buraya girmiş. Dur kızım, bu kağıt kartondan olduğu için zarar görebilir. Dikkatli ol, tamam mı? Kafanı çok çıkarma.
Ben de.
Şimdi bunları çıkarıyoruz. Rodin de geldi.
Anne şimdi.
Evet. Ay keşke Pars da burada olsaydı ya. Dur öyle değil, dışarı doğru açıyorsun böyle, tamam. Hadi şimdi gelin, boyalarınızı veriyorum size.
Tamam.
Hadi boya yapacağız.
Tamam.
Şimdi biz bu evi boyayacağız.
Bu güzel.
Rodin'le Solin bu evi bu boyayacak. Rengarenk boyayacak.
Ay kapıyı kolu.
Şimdi kapımızın pencerelerini açalım. Hop, alın bakalım şunu.
Ben de.
Tut.
Evet.
Hı.
Ama niye alacağım?
Bunu da al bakalım. Dur ben ittireyim, sen al. Bekle.
Al bunu.
Al.
İşte oldu. Kapımız da var. Kapımızın da aynı şekilde pencerelerini açtık.
Anne, anne ben
Şimdi diğer tarafa geçiyoruz.
anne o şimdi
Burası da çatı katının penceresi. Bu da bacamız. Evet.
bacaya buna.
Aa, bu penceremiz de varmış burada. Hop.
Anne şunu.
Evet. Şimdi bunu da bekle yavaş.
Anne ne gibi?
Bak bunları da çıkarıyoruz. Hop. Hop.
Anne ben
İşte böyle. Bir çekilin, gö- göremiyoruz.
anne ben çıkacağım.
Odin çekil, göremiyoruz. Oraya atma oğlum, onlar çöp. Hop.
Anne sana kimse görmüyor.
Hop. Kapısını da açalım. Şöyle.
Bunu böyle açalım.
Alt camın. Evet. Çekilin bakalım. Kızı göstereyim ben kızlara. Çekil bakayım. Bu tarafta böyle hayvanlar var. Öbür duvarı. Burası böyle. Evet, harika. Hadi kalkın bakalım. Şimdi boyalarımızı alıyoruz.
Tamam.
Evimiz bu şekilde. Çok güzel.
Evet.
Aa, aç bakayım hadi pencereleri. İçeride kim varmış? Oh, kimse yokmuş.
Anne ben.
Solin girsin bakalım evin içine. Solin açıp giriyoruz. Solin öyle değil. Solin evi açıp giriyoruz. Böyle yaparsan yırtılır. Kapıyı açıyoruz, öyle giriyoruz. Hop. Evet. Rodin doğru girdi. Ve kapatıyoruz. Aa, Rodin'le Solin yok. Nerede bunlar? Aa, buradaymış bunlar ya. Siz ne yapıyorsunuz evin içinde ya? Tamam, çok yaslanmayın. Aa, burada penceresi de varmış ya bunların. Aman aman.
Anne ben açacağım.
Çok güzel.
Anne
Tamam, şimdi yavaşça çıkın dışarı.
merhaba anne.
Tamam, yavaşça çıkın dışarı. Ben şimdi size boyalarınızı vereceğim. Hadi bakalım. Burada hangi hayvanlar varmış? Oo, zürafa, aslan, fil. Çok güzel.
Anne dur dur. Anne köpek de var.
Beğendiniz mi?
Köpek.
Ha! Bingo! Köpeğimiz Bingo. Çok tatlı. Topun peşinden koşuyor arkadaşıyla. Çok güzelmiş. Hadi biz şimdi boyayacağız. Görüşürüz. Bay bay yap Rodin. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Beğenmeyi de unutmayın. Boyarken görüşürüz. Bay bay.
Hakan görüşürüz. Bye bye.
Öp bakalım. Öpücük atın bakalım. Boyayın bakalım. Çok güzel ya. Bu eve bayıldım ben. Aa. Boyama zamanı.
Ama çiçek yiyorum.
Öyle değil ama öyle karalamıyoruz. Düzgün boyuyoruz. Evet.
Solin öyle değil ama. Rengarenk boyayacağız. Tamam mı?
Sen de dur. Ben
Ama sırayla başlamanız gerekiyor. Bak karalamışsınız.
anne.
Karalarsanız olmaz. Düzgün boyamanız gerekiyor arkadaşlar.
Ben hani içeri giyeyim de boyayayım.
İçeriği mi boyayacaksın? Ama içeriği boyayamazsın. Dışarıyı boyaman gerekiyor.
Hayır. İçeriden de oyu boyayacağım. Boyamayacağım içeriden. Anne. Bizi gör.
Aa!
Bak şimdi. Anne bizi gör.
Buradan bakayım.
Anne.
Nerede bunlar ya?
Ay.
C-
Ya sana boya.
Ne yapıyorsunuz?
Ben eve girdim.
Evi boyuyor musunuz?
Anne ben eve girdim.
Eve mi girdin? Aferin sana.
Sen bunu böyle boya. Ben de yukarı bunu boyayayım.
Tamam. Ver bakalım. Bak ama böyle taşırmayacaksınız. Böyle bak böyle böyle boyayacaksınız taşırmadan.
Anne böyle mi? Böyle mi anne?
Ama siz taşırıyorsunuz.
Böyle mi?
Siz taşırıyorsunuz.
Böyle mi?
Ha bak içine sadece böyle kutucukların içini boyayacaksınız düzgün düzgün, tamam mı?
Böyle mi anne? Böyle. Anne böyle mi yapıyor?
Karalamadan. İşte böyle, aferin sana. Karalamadan. Bu şekilde boyuyoruz. Tamam mı güzel güzel?
Evet.
Evet. Rodi, sen boyamayı bıraktın. Ne yapıyorsun?
Ben evi...
İçeride oyun mu oynuyorsun?
Evet, evet.
Aa, çok sevdin galiba evin içini.
Dudu, sen boyayı onu. Sevdim evet.
Ay çok güzel.
Çok güzel hem de. Abi bize, bu teyze abi bize ev
Anne, anne.
Efendim?
geçirmiş. Biz çok sevdik.
Ay anne.
Şimdi boyuyoruz.
Evet, orada da penceresi varmış. Arı vız vız gidebilir mi acaba oradan?
Evet, bize bir
Bence girmez.
giymez.
Ay Solin, çok güzel boyamışsın pencereyi sen.
Hadi. Anne.
Efendim oğlum.
Anne şimdi bunu boyadım, bunu boyamadım.
Buradayım.
Şimdi az kaldı bu.
Merhaba oğlum.
<laughs>
Penceren çok güzelmiş yahu.
Anne bu da çok güzel.
Evet, burası da çok güzel ya. Çok güzel.
Siz boyayın, ben değilim, bekleyin.
Tamam.
Kapıyı da boya, söyle.
Çok heyecanlısınız ya siz.
Kapıyı boyayamaz. Kapıyı ne?
Çok güzel bir oyun eviymiş bu.
Ne? Ne?
Bak burada harfler ve sayılar da var. Şekiller de var.
Tırnak galiba.
Rodin evden çıktı arkadaşlar. Bu hem boyama evi hem oyun evi.
Ah, tırnak yok. Bak.
Aa, Solin ama karaladığın kızın suratı olmadı.
Ne?
Ablalarınız okuldan gelince size göstersinler nasıl boyamanız gerektiğini, tamam mı?
Tamam.
Peki.
Son boya.
Ben
Ama çok sevinecek. Anne böyle mi?
Anne böyle
Ama gelecek mi?
Ablalarınız küçükken de almıştım ben, biliyor musunuz bu evden? Hem de bir sürü almıştım.
Bir sürü mü? Bize de büyütüyor.
Evet, onlar da boyamıştı sizin gibi.
Anne ben de Ya.
Tamam, ben size yine alırım birkaç tane. Siz bunu boyayın tamam ama yırtmayın. Düzgün yapın tamam mı?
Tamam. Anne. Ben burasını da boyuyorum.
Aa, Rodin çatıdan çıktı. Kafasına bakın ya. Aa, çok sevimliymiş bu ya.
Anne ben burasını da boyuyorum. Anne ben burasını da boyuyorum.
Boya bakalım.
Bana oyuncak ver.
Solin'in görevi boyamak. Rodin boyamak istemiyor. Şu an evin içine giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor ve çok eğleniyor değil mi?
Anne. Arabayı yıkayayım.
Evet, arabayı da sokabilirsin evin içine.
Yodi.
Sok bakalım.
Anne. Yodi.
Hadi bakalım. Rodin şimdi arabasıyla evin içine giriyor arkadaşlar.
Giyiyor.
Gir bakalım Rodin.
Anne ben balonumu evime gireceğim.
Aferin sana.
Ben balonumu evime gireceğim.
Aa, kapısını da kapattı Rodin ya. Çok güzel ya. Aa. Evimizi boyayacağız. Sonra içinde güzel güzel oyunlar oynayacağız.
Yodi. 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 Bakın bana tette bak. Anne elma bak.
Elmayı da mı oraya götürdün? Çok güzel.
Elmayı ayın siz yiyeyim.
Biz mi yiyelim? Aa, tamam.
Evet. Anne açılmıyor ki. Suyum da varmış.
Tamam, yavaş aç. Gerçekten mi?
Gördün. Bak.
Aa, suyunu da mı oraya götürdün sen ya? Sen Rodin or Solin oradan kafanı sokma ama kızım.
Merhaba Yodi. Merhaba Yodi.
Yırtma evimizi. Evimiz çok güzel.
Gidiyorum.
Hmm.
Şişesini boyamak çok iyi. Şişesini boyayın. Ana çok iyi. Gördün mü sen?
Evet, çok güzel ya. Ben bayıldım bu eve.
Evet anne. Çok güzel. Ben de bayıldım bu eve.
Peki, peki siz beğendiniz mi? Önemli onu. Beğendiniz mi?
Anne kit boyum var burada. Ben çok boyadım.
Ne var?
Kit boyum.
Tamam.
Ben çok boyadım onu.
Tamam, hadi bakalım.